Out of this maze land and run. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder.
How you like that? You gon' like
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Vayne Lulu oynuyoruz. Vayne'i çok bekliyordunuz. Kritik build Vayne'i çok istiyordunuz. Ben de Kai'Sa'ya karşı Vayne aldım. Çünkü Kai'Sa'ya karşı arkadaşlar Vayne kolay güçlenebilen bir char. Eşleşmeler hep böyle oluyor. Pro Arena'da Kai'Sa gördük mü Vayne de görüyoruz artık. Yani Kai'Sa'ya karşı almaya başladılar. Gerçekten güzel bir laning geçiriyor. Yani Kai'Sa'ya karşı iyi diyebiliriz Vayne'e. Karşımıza şansımıza Kai'Sa geldi. Biz de Vayne'i bir çekelim dedik. Yanında da bir oyunluk Lulu birincisi. <laughs> Eray var. Eray'cim hoş geldin.
Selam. Miba. Hoş buldum.
Ben sana da mı yayındayım Discord'da?
Evet, Discord'da bana da
O zaman arkadaşlar rünlerim ekrana gelsin. Hatırlarsınız sizle bir rün ve like anlaşması yapmıştık. Siz like atıyorsunuz, ben rünleri koyuyorum ve hasarları gösteriyorum. Güzel anlaşma bu arada. Onlara bakabilirsiniz. Rünlerimiz ekrana geldiği şekilde. Like'ı da kaç isteyelim hadi. Bir 3200 atarsınız bence. Ne diyorsunuz? Bence bir 3200 like hak ettik gerçekten.
attı attı.
AFK mı? Rel kardeş.
Yani lel kardeş bilemez.
Kaçmak plandan sayılmaz.
Gözükmüyor.
Allah Allah. Bu ne?
Pingi var Eray'ın, sese bak. Aynen. Eray'da inanılmaz ping var.
Bir drop giriyor kanka, anlamadım.
Alo?
Yeah.
Heh, düzeldi mi?
Şu an 10'dasınız evet. Arada bir drop giriyor. İnşallah o drop <laughs> olmaz, çok kötü yerde girmez de.
Anladım. Fight'larda girmesin de kanka. Rel'e karşı bu arada Vayne çok iyi bir seçim arkadaşlar. Hem Rel'i ittirmemiz var hem bir de üzerine tank yani. Rel ve Vayne de çok kolay eritebiliyor. Kraken'li build yapacağımız için tank mank dinlemiyor. 3 level olduk. E'mizi de açıyoruz. İyi dürttük yalnız araya.
Yes. Yes ma'am.
Burada niye Ekko var?
Ben şuraya totem atmaya gidiyorum. Sen kır onu.
At gel yürü.
Neyse. Ekko'yu biliyoruz yerini şu an. Şu an atmaya gerek.
Tamam o zaman gerek yok.
Süre geçti.
Çok iyi dürtüyorsun ha. Allah okuyor biraz. Güldürürken düşündüren bir şey oldu.
İşte çok iyi demeyeceksin bana ben.
Sesin az geliyor. Mikrofona bir yaklaş.
Alo.
Heh, daha iyi şu an.
Az mı? Tamam.
Devam. Burada minyon keseceğiz arkadaşlar. Çok kaşınmayacağız şu anda bu aşamalarda. Yani zaten yeniyoruz oyunu. 6 levelden sonra da yeneceğiz. O yüzden hiç kaşınmaya gerek yok. Farmlayalım. Ne zaman güçleneceğimizi biliyoruz. Şu an Rel Lulu'nun bu aşamasında daha güçlü. Yani Peel'lar arkadaşlar oyunun sonuna doğru çok güçlü oluyorlar ama oyunun başında bu savaş başlatan destekler Peel'lardan daha güçlü oluyor. O yüzden sabredeceğiz. Lulu'nun daha çok daha güçlü olacağı zamanlar gelecek. Şimdi sadece farm yapmak düşüyor bize. Dereceli esnekte elmas 4 oldum. Elmas 4'te oynanan bir oyun bu. Azıcık kaşınmak da istiyorum ama
Yok yok. Kaşınmayalım.
tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey mi?
Aynen. Biraz tadımız kaçmasın.
Sonra çok kaçıracağız diyorsun tatlara.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Pinkli bir aynen öyle geldi Eray'dan.
Aman iki kişiye daldım.
Koydum flash'ı kanka. O da bir koysa gaza gelip.
Of keserdik.
Ne keserdik he. Sen Ignite'ın atmışsın. Tamam az daha dürt kanka sen.
Attım.
Biz kazanacağız burayı zaten. Ne güzel kaşınıyorsun öyle.
Evet, kaçınacağım tabii. Şu an altta değil. Heh. Evet. Duydu beni.
Atlayken saygı diyorsun. Aa, can aldı senden. 30 can doldurdu Eray.
Kanka 300.
Rakiplerimize can hediye etmeyi bırak. <laughs> 30-30 pot içiyorlar adamlar Eray.
Ya şu. Aha. İyi.
Pink Ward yeni mi atıldı?
Vallahi doğru dedi. Yok. Yeni değil.
Onu bir kırsak mı? Bence Ekko burada.
Ama Ekko buralarda olabilir. Bir keselim şurayı.
Evet.
Yani belliydi.
Kanka. Atalarımız demiş, itihan demiş, çomağı hazırla demiş. O büyüyü kesmeden Ward'a gitmek lazımdı. Avans verdik arkadaşlar. Sen kaçamadın. Flash'ını at artık varsa ama yokmuş. Tamam.
Yok tabii beraber attım onu.
Tamam avans.
Ekko'ya bir kill verdik. <laughs> Güzel güzel.
Avans. Killer Ekko'ya gitti arkadaşlar. Şimdilik bize bir etkisi olmaz bunun. Ama late'de fena fatura keserler. Tilt olmuyoruz. Asla oyunu bırakmıyoruz. Bunun sebebi Vayne'im abi. Vayne oynuyorsanız erken oyunda 0-2 olun. 0-3 olun. FF basmayın. FF basmayacaksınız. Vayne oynuyorsanız abi 15'te o evet'e basmayacaksınız. Güçlenecek çünkü char. Yani Vayne sabır işidir. Late'de çok daha güçlü. Niye acele ediyoruz ki? Güçleneceğimiz zaman gelecek zaten. Sadece beklememiz gerekiyor. Hatta orada kaşındık. Önce ward'u kırmaya gitmemiz lazımdı. Hadi dedik 60 gold ne kadar tatlı. Önce bunu alalım. Yani önce orada totemi kesmek mantıklıydı ama Rell'in flash'ını aldık burada. Gayet iyi. Gayet iyi. 5 dakika atamaz. Biz de 5 dakika farmlarız abi. Farm bize yarıyor. Çalışacağız şu an.
Kayısı'nın da flash'ı yok.
Aynen Kai'Sa da attı.
Bunu da biliyoruz.
Devam abicim. Devam. Bize yarayacak oyun. Tek yapmam gereken uzatmak.
Aha yine drone.
Ha.
Kanka kaç. Kai'Sa 6 ama çok iyi takas yaptık. Takası gördün mü?
Aynen aynen.
Takas bayağı iyi bir takastı.
Yaklaştırmadı.
Devam abi. Ben de 6 olayım çok iyi. Bu ne? Burada mor bir şey var.
O Eko'nun ultisiydi, bug'a girdi.
Kanka bu farmda 6 olamıyorum galiba ama sonraki evde 6'yım. Sende durumlar nasıl?
Ben 5'im. Vallahi benim var. 2 dalga.
Oha.
%50 oldum daha yeni. Evet.
Rel çaldı ama aynen öyle çaldı.
Kesebilmem lazım. Çok iyi. Altısın.
Oy!
Oy.
<laughs> Eray CTRL 6'yı koyarım kanka ben buna.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Worth oldu. Koy koy. İyi bari kanım yerde kalmadı. Mis gibi oldu.
Kanka kanın yerde kalmayacak lan. Ben farmı alacağım Udyr.
Helal oğlum ha.
Tek başına başla. Burada bu wave'i pushlamazsam hiç avantajı kalmayacak benim yaptığım o hareketlerin. O yüzden minyon dalgasını her zaman ittirin. Kulenin altına sokmadan base atmayın arkadaşlar. Yoksa burada koridoru dondururlar. Oyunu bilen rakipleriniz. Sabah akşam minyon kestirmezler size. O yüzden iyice ittirmeniz gerekiyor. İyice ittirelim biz de. Tüm minyonlarımız kulenin altına girene kadar ittirir. Barikat gelir mi barikat? Çok kaşındım. Ama ödülü çok büyük oldu. Kai'Sa'da ulti yok. Rahat rahat CTRL 6'mı ata ata. Elo'da çayı içe içe. Bu ifade de bu arada Elo'da çay içme ifadesi <laughs> arkadaşlar. Çok sevdim. Yani tam beni anlatıyor kanka. Kusura bakma.
Allah. Bu sefer de beni şey yaptı.
Kusura bakma. Geçmiş olsun.
Allah Allah.
Şu anda arkadaşlar ayakkabı bitirdim, kazma bitirdim. Çok daha kuvvetliyim Kai'Sa'dan ve saldıracağım Eray, haberin olsun.
Tamam tamam, ben korum seni, kill'lerim. Şey bu arada Rel 5, ben 6'yım. Bunu kullanalım istiyorsan.
Tamam. Udyr atla artık hadi. Atlamıyor. Udyr gitsin bence ya. Hiç bulaşmasın bize.
Yani.
Biz de oyunumuzu oynayalım. Görüşleri kır git buradan Udyr. Hasara bak. Hasara bak.
Çok güzel, Rel öldü. Rel öldü. Ha.
Anam. Manyak. Ne yapıyorsun? Kanka TP kim bu Poppy?
Tam Poppy geliyor. Poppy.
Kayıtlarız ki. Ya oynarım ben.
Slow koydum direkt. Devam et istiyorsan. Evet evet öldüler.
Manyetik fırtına için dışarı ittirmiştim onu ama.
O ne? Aynen kıçı oldu kanka. Ultim vardı ya. Niye girmedi bizim o değil?
Kanka güvenemedi. Barikat dızlama ama kanka git ya buradan biz alalım onu, ne dersin?
Bir, bu değil.
Gitti. Çok teşekkür ederim Udyr. Bir tanesini al hadi.
Tamam. Allah razı olsun.
Kıyamadım.
Şey Ekko şey bizde. Talon bizde.
Ekko Talon biz de geri çıkalım. Çalda base atacağız arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Burada görüşleri yok. Kraken katili bitti. Az önce Kraken'siz tanklar neler yaptığımı gördünüz. Şimdi Kraken'le geliyorum. Korkun benden. Eray bir kameraya göstersene kendini kanka.
Bu tatlı bu tatlı kostümü.
Bu tip ne böyle? Bu kostüm çok korkunç oğlum. Dön bir kameraya dön.
Aa bak arkama bak. Bak saçıma bak. Hop hop hop.
Çok korkunç değil mi arkadaşlar? Eray niye bu kostümle oynuyorsun? Git havuz partisi Lulu oyna.
Ben bu kostümü seviyorum. Yok maalesef. Ben bu kostümü çok seviyorum. Bir de aslında kelebeği de kelebek çok tatlı durduğu için kostümü oynuyorum.
Çok korkunç arkadaşlar. Ben çok korkuyorum ya. Chucky gibi ya. Şunun tipe bak. Geliyorum.
Kostüm bana aittir. Tapusu benim. <chuckles>
Yalnız kanka Kraken'le beraber bu kostüm birleştiğinde çok güzel bir görüntü vermiyor mu? Baksana.
Evet. Evet.
Bak. Yanıyor gibi böyle Vayne.
Oy,
Yanıyorsun Vayne abi.
Yanıyorsun Fuat abi!
yanıyorsun valla.
Dive.
Rel burada.
Bir takla.
Ha Rel middeymiş. Aha.
Bak, gelir ya dive buna.
Daha edebilirsin bu arada.
Tamam öldü. Eray artık dızlamıyor çünkü çok iyi oynayacağız abi herhalde. İnanılmaz bir duoyuz. Talon biraz güçlü kanka. Eray bir şey yap. Kayıtladım bunu.
O da zırhımı deliyor. Kanka spamlar vuruyor sana, unutma. Son anda geldi.
Şu Pix vallahi iyi yetişti.
Şanslısın var ya.
Bir wave daha pushlar döner miyiz?
Varsa.
Kimse yok. Hepsi öyle.
Evet.
Şu anda Vayne'in oynaması zor olan aşamasını atlattık arkadaşlar.
Abi,
Tek yapmamız gereken şey oturaklı olmak. Ne zaman dalacağımızı çıkacağımızı bilmek. Onu başaramıyoruz pek kasınca. <laughs> Yani Vayne oyuncularında şey vardır Eray, bilir misin? 1v5 gelin lan.
hayır Gosuluk var kanka herkesin.
Hepinizi keseceğim lan tribi vardır. Onu bildin mi?
Herkesin ruhunda bir gosuluk var. Böyle takla atayım görünmezler.
Bir var değil mi böyle? Hani o yılların birikmişliğini bir patlatma.
Aynen.
Herkese takla atıp ki onu yapmayacağız abi.
Aynen.
Hayır. Gerek yok. Neyin tribi? Gerek yok arkadaşlar. Oynayın geçin normal oyununuzu. Kazanın geçin yani. Hadi. Hiç öyle ilave bir şeye gerek yok. Çok risk ne zaman alırsınız? Çok kasmışızdır gerçekten. 20'ye 1 falanızdır böyle. Levelde de öndeyizdir. O zaman alalım ama ben 8 levelken Talon 10 level geldi. Hani o zaman bir destur. Çünkü bu oyunda level çok önemli bir şey.
Oo bak ne var burada.
Ekko gelmiş. Ultim 8.
Okey. Bak o ejderi istiyorlar kanka.
Kanka gel görüş koyalım. Rel geliyor.
Aha Rel de yukarıdan geliyor. Saldırabilirsin.
Rel gidiyor.
Al kanka. Hop. Aa şurada vurdum.
Rel geliyor. Rel gidiyor.
<unintelligible>
Ejderi alıyor bizim takım.
Mimler gibi oldu. <chuckles>
Ejderi alacağız. Ama dive istiyoruz. İyi pozisyondayız Eray.
Evet. Koş kanka.
Öldü.
Oo.
Oha, üçümüz stunlandı. Aç gözlülük yaptığı için ölecek ama.
Öldü ki. Takımı da kastırıyoruz abi. Hem biz kastık hem takıma burada avantaj veriyoruz. Bu diğeri de. Hayır. Hayır. No.
Bana da geldi o para. <laughs> 133 gold aldık. O kadar uğraştık uğraştık. Katerina tık yaptı aldık.
Sen o kadar domine et. Canın çıksın.
Aynen.
Lose matchup oyna. İlk dakikalarda biz kaybediyorduk. Katarina gelsin. Kuleni dızlısın.
Ne güzel.
Adroit. Sen milletten dızlarsan millet de senden dızlar.
Evet. Kendiyle kendi kendine konuşma da olduğuna göre delirdi Adroit.
Değil mi?
Asla LoL yormuyor.
LoL oynayıp sağlıklı kalmak çok <laughs> zor bir şey.
Yandım. İşte aynen. Ben de onu demeye çalıştım ama.
Yani Poppy ne yapıyor şu an? Poppy de pek sağlıklı kalamayacak devam ederse pushlamaya. Haberi vardır inşallah. Aha, Talon geldi kanka.
Aha aha Adro.
Geçmiş olsun sana.
Adro ben de buradayım.
Öldün kanka sen. Seni saldım ben artık.
Oho. Report. Ölmemişim.
Bak orayı kurtaramazdım. Ama Kata'yı kurtarabilirim.
Sarıldım. Geber.
Kata'nın can barı hala yüksek seviyede. Sen kaldın.
Ben kaldım kardeş.
<laughs> Sen kaldın dayı, sen kaldın.
<laughs>
<laughs> Beni almadın, beni almadın dedi orada.
İşte.
Ama çok geç.
Gelin. Ama hep üçünün de sonu belli kanka. Aa geldi. Poppy geldi, duvardan uzak dur. Eko da geldi. Hadi uç.
Şşş.
Aman tanrım.
Malak milak uva.
Abi, abi, abi.
<laughs> Şarkı çal.
Bambara be, hoppele pele
O oldu mu Eray Allah aşkına?
<laughs>
Havalı bir şeyler çalman lazım böyle.
O zaman o sen olsan bari.
Malak milak uva.
O sen olsan bari. O sen olsan bari.
Olmadı. Ama oy.
Sen olsan bari.
Kanka istediğimiz like sayısını bu plays'de 3200'den 3500'e çıkartma hakkına erişmiş miyizdir sence?
Valla buraya kadar izleyen seyirciler bence o like'ı atmıştır.
Bence burada artık basılır like'a. Bu kayta like basılır abi.
Evet.
Bu kayta like.
Adroit yardım et.
Kanka.
Support'un evden gidiyor. Ben şimdi böyle... Aaaa! Benim flash geçmedim ya.
Yine 3'te 3 oldu.
Abi şurada bir eleman var. Adına Talon demişler.
Kanka takılsın bence orada da Katayı istiyor.
Suikastçıymış denilene göre.
Atlarsa stun yiyecek. Atlamayacak o yüzden. 4-400'le base atıyorum.
Abi
Kritik Vayne oynayacağım arkadaşlar. Kritik Vayne'i çok istiyordunuz benden. O yüzden Kanoslamış ve devam edecek build'imiz ve son eşyada bir coşku eşyası olacak veya fırtına biçen. Tercih meselesidir. Ben Kanoslamış'ta bombardımanı tercih ediyorum. Ama sizler mesela çok tank var. Vayne oynasanız böyle Dominik alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani Dominik de alabilirsiniz. Kritik veren herhangi bir şey. Navori de alabilirsiniz ama Navori çok işinize yaramıyor. Çünkü taklanız zaten 1 saniye 2 saniye arkadaşlar. O yüzden Navori'yi çok önermiyorum sizlere. Ama Kanoslamış'tan sonra belki bir tahsiller, belki bir can biçen, can biçen de olabilir. Can biçen de olabilir bu arada. Yani Q'yu attıktan sonra fazla vurmak kim istemez? Yani. Ya aha Rel ne yaptı? Öldü Rel. <laughs> Kanka kasmış Vayne'i oynamak o kadar keyifli bir şey ki.
Vay be. Evet. İşte o aşamaya getirmesi bir tık sıkıntı.
Ha, getirmesi ama sabır işi. Ben size dedim değil mi? Bak 0-1 başladık bu oyuna Eray.
Hayır götürmedim. Allah Allah.
FF oldu oyun. Bastılar FF'e. Unofficial Pentakill.
4. Kanka sen pentayı atmıyorsun galiba artık. Adroit kuralları 4'te 4 kabul ediyor.
Kanka ben Quadra Jhin main olacağım ya. Onun duyurusunu yapıyorum yavaşça.
He, olabilir.
İnsanların kafasına 4 rakamını kazımaya çalışıyorum. Jhin'de çok bomba şeyler planlıyorum. Haberiniz olsun. Buradan arkadaşlar makro oyun gereği kule açmamız gerekiyor. Ejder'e gideceğiz herhalde kuleden sonra. Gel benimle. Dereceli esnekte oynamamızın sebebi de arkadaşlar Master Elo ve üzeri Doğa atamıyor artık. Ben Master'ım. Eray Diamond 1. O yüzden Doğa oynayamıyoruz. Eray Master olduğunda da Doğa atamayacağız. İki Master da Doğa atamıyor. Anca dereceli esnekte videolar çekebileceğiz. Dereceli esnek de Master ve üzeri Doğa atabiliyor diye biliyorum. O yüzden o konuda şanslıyız. Hatta Eray'la belki dereceli esnekte Challenger'a kasarız. Kurtarmayacağım.
Aynen.
Bu kendi çıkar. Base atacağım ben. 2500 param var arkadaşlar. Hemen buradan kanoslamışımızı bitirelim. Bir tane de hançer alacağım. Karışım içmeyeceğim. Karışıma ihtiyacım yok. Zaten tek atıyorum. Yani karışım ancak full build olduğunuzda için arkadaşlar. Veya son fight'ın çıkacağını hissederseniz ve daha güçlü gitmek isterseniz karışım için. Onun dışında çok bulaşmayın derim. Geliyorum Eray'cım.
Yardım et Adro'cu. Buraya yokmuş Adro'cu. Abi.
PS yakışıyor buraya. Hadi. Ah be.
Dızladı Katarina.
Katarina aldı dızladı.
Katarina dız. Oyun bitmesin, FF atmasınlar istiyorum ya. Ama sürekli 4-4 öldükleri için onların da inançları gittikçe kırılıyordur.
Aynen.
Bence biz bir 2 dakika çekilelim. Biz bir 2 dakika şey yapalım Eray, farm yapalım.
Aynen. Mantıklı.
Keser o diyor Kai'Sa. Aa, WQ atmadı.
60'tır da o.
Biz görmemişizdir.
Gelmemiştir. Aynen biz görmedik. Büyük ihtimalle.
Son eşya fırtına biçer yapacağım büyük ihtimalle ya.
Var ya.
O daha iyi geldi bana.
Solo baron alırsın değil mi sen? Solo ama.
Alırım da almayalım. Alırım ama almayalım.
Hayır al.
Çünkü FF atarlar.
Emin misin?
Alacağımı kanıtlayayım mı?
İşte o sadece hani bir göster bir şey al.
Ha, gösterelim.
Al.
Alabileceğimizi görün ama almayacağım. Çünkü FF atmasınlar istiyorum arkadaşlar. Bir tane Draven videom iptal oldu. Sonra yenisini çekmek zorunda kalmıştık. Hani hemen bitsin istemiyorum videolar. Birazcık uzasın istiyorum. Bir alabileceğimi göstereyim sizlere. Bakın. Yok. Hayır hayır hayır.
Evet.
No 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 no. Kanka almayalım.
Tamam dedi.
Videodayım da. Adama yazacağım açık açık bundan sonra insanlar anlasın. Yani o yüzden arkadaşlar hızlı bitiyor. Yani böyle aha fight var. Oğlum hala uslanmadınız mı ya? Kanka. Usla 3 tane vuruyorum oğlum.
Tek at. Adro koş. Run. Hı hı.
Kayıs oldu adam. Talonu kovalıyorum lan. Bir canı var. Bir vuruş gelmedi. Maçı bitirmeyelim.
Ah be.
Şimdi son eşyam bitti.
Üzücüydü.
Son eşyamı da almaya gideceğim arkadaşlar. Son eşyamızı aldıktan sonra oyunu bitiririz. 26'ya birlik bir performans. Hatırlar mısınız? İlk önce öldüm. Yani 0-1 başladık değil mi?
Evet evet.
Yanlış değilsem.
Aha bitti. Bitti bu arada bak. Güzel maçtı.
Ha, GG VP full build'imiz de bu şekildeydi. Kaç K vurmuşuz ona bakalım. Ardından videomuzu bitirelim. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Honorumuz tabii ki ördeğindir. Ördeğe honorunu çakalım. Tamam, görevleri yapalım. Etkinlik kartlarını bu arada almıyorsanız alın derim. Gerçekten çok şey kazanır. 33 puan aldık. 50 LP'ye ulaştık. Bakalım. 40K yaslamışız 20 dakikada. Bence güzel hasar. Bence güzel hasar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir kontrol edin. Abone olmamış olabilirsiniz. Öpüyorum.